Merhaba sevgili öğrenciler. Dersimiz geometri. Göreceğimiz konu ise üçgen ve gösterimi. Evet, dersimize üçgenin tanımıyla başlayalım. Aynı doğru üzerinde olmayan 3 noktanın doğru parçalarıyla birleştirilmesi sonucu üçgen elde edilir. Bakalım örneğimize. 3 tane doğru parçası çizeceğim şimdi buraya. Bunlar aynı doğru üzerinde değil. Bakınız 1, 2 ve 3. 3 doğru parçası uç uca birleşerek kapalı bir şekil oluşturdu. İşte bu şekle biz üçgen diyoruz. Üçgenin özelliklerini inceleyelim. Burada görmüş olduğunuz bir üçgen. Üçgenlerin üç kenarı, bakın şu görmüş olduğunuz çizgilerin her biri birer kenardır. Üç köşesi, kenarların birleştiği noktalarda köşeler vardır. Üç tane köşesi var. Şuradan kırmızı noktalarla gördüğünüz yerler üçgenin köşeleridir çocuklar. Ve üçgenin üç iç açısı vardır. İki kenarın köşede birleştiği noktada içeride oluşan açıklığa iç açı diyoruz. Şurada açık mavi renkle ifade edilen yerlerde üçgenlerin iç açılarıdır. Üçgenlerin okunuşu yani ifade edilmesi. Bir üçgeni nasıl isimlendiririz, nasıl okuruz? Bakalım. Üçgenler köşelerindeki üç büyük harflerin sırayla söylenmesiyle ifade edilir. Harflerin üzerine üçgenin sembolü olan şöyle yine bir üçgen şekli konur. Ve böylece bunlar üçgen olduğu anlaşılır, bu harflerin üçgeni ifade ettiği anlaşılır. Örneğimize bakalım. Buradaki üçgenimizde köşeleri A, B ve C harfleriyle isimlendirdik. Alfabedeki herhangi 3 farklı harfi köşelere koyabilirsiniz çocuklar. Burada illaki alfabedeki sıraya göre olmasına gerek yoktur. Üçgenler isimlendirilirken istediğiniz köşeden başlayıp saat yönünde veya saat yönünün tersinde ilerleyerek sırasıyla üçünü söyleyerek isimlendirebilirsiniz. Bu üçgeni mesela A'dan başlayacak olursak ABC üçgeni şeklinde ifade edebiliriz. Sembolik gösterimi buradakidir. ABC yazıyoruz. Üzerine üçgen sembolümüzü koyduk. ABC üçgeni şeklinde okunur. B'den başlayacak olursak BCA üçgeni şeklinde okunur. Eğer C'den başlayacak olursak CAB üçgeni şeklinde okunur. A'dan başlayıp saat yönünün tersinde de gidebiliriz. ACB üçgeni, CBA üçgeni veya BAC üçgeni şeklinde de ifade edebiliriz. Gördüğünüz gibi bir üçgeni 6 farklı şekilde isimlendirebiliriz, ifade edebiliriz çocuklar. Evet, bu dersimiz bu kadardı. Dersi izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.